Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesini tercihi gerektiren pek çok yön, pek çok sebep sayabiliriz. Yurt dışı imkanları bakımından Türkiye'de önde gelen ilahiyat fakültelerinden bir tanesidir. Ee, uzun yıllardan beri pek çok öğrencimiz gerek Mevlana Değişim Programı kapsamında, gerek Erasmus Değişim Programı kapsamında, gerekse de ikili anlaşmalar kapsamında e, yurt dışına gitmişler. Orada bir dönem, iki dönem eğitim imkanlarından yararlanmışlardır. Ayrıca yine uzun yıllardan beri Ürdün'de ve Katar'da Arapça yaz kursları düzenliyoruz. Bunlardan da öğrencilerimiz istifade ediyorlar.
عليك سلم عليك. هاي، مرحبا بكم في قطر.
<laughs> Burası da Katar'ın kornişi. Burada şu anda hava çok güzel. Hava yirmi beş yirmi altı derece civarlarında. Doha'da İslam Eserler Müzesi'ne geldik. Birazdan gireceğiz. Müze tam karşımızda ve müzenin giriş yolu bu tarafta.
Kuzey Afrika'nın en güzel ülkelerinden biri olan Fas'tan e, özlemle, muhabbetle, başta değerli hocalarım ve siz sevgili arkadaşlar, hepinizi selamlıyorum.
Fas'a Mevlana programı kapsamında geldim ve okulumuzun Fas'a gönderdiği ilk öğrencilerdenim.
Selamünaleyküm. Şu anda Malezya'daki son günümde e, kendi fakülteme geldim. İşlerimi hallettim ve gidiş yoluna doğru gidiyorum.